Evet dostlar tekrardan bir kripto günüyle beraberiz.
Hepinize
Bugün Bitcoin 87 bin dolar, Ethereum ise 2900 dolar civarında.
Bekle. Şu anki ve
Evet e, en son likit olmuştuk. Yok civarında diyorum zaten çok da problem değil yani.
2901 dolar 10 10 sent.
10 kuruş mu?
10 kuruş değil.
10
10 kuruş değil 10 sent.
10, 10
10 sent 4 lira yapıyor.
Evet. Daha video başladı. Direkt 2900'e düştü. Apo biraz daha video çekerse.
Yalnız yükseliyor. Yükseliyor artık kırdı.
Evet. Evet.
Yükseliyor.
Evet.
Kırdı o şeyi.
Arkadaşlar bu bir itibari para. Buyurun. Tüm hayatımızı bunun için yaşıyoruz.
Bu da itibari bir dal yarak.
Bugün neyden bahsedeceğiz? Bugün <laughs> biraz ben yapacağız galiba. Bana düzgün video çektirmeyeceksin Lucy.
Körün tuttuğu gibi buldu ilk deliğe dıkıyanlardan olacağız.
Çok ayıp.
Senin Instagram hesabını videonun açıklama kısmında bırakacağım.
E bırak. Etimden korkanın kemiğini sikeyim. Ha, ben de buradayım.
Gelir misin?
Bak buradayım. Get the fuck up yine.
Turan biz bugün ne yaptık?
Bir hesap kitap yaptım, bir alver yaptım.
Abi biz yazın başında long açsaydık 30 bin dolar para kazanıyorduk.
Zaman zaman değişiklik yapmasaydım şu an milyonerdim.
TL bazında.
TL bazma dolar milyonerim mi olacak?
Ya oğlum dolar milyonu. Ya biz geçen 40 bin lira bulamadık diye oturduk burada şey yaptık. Canlı yayın açtık insanları dilendik.
Vallahi ben kartlarımı ödedim çok mutluyum.
Ben de ödedim bu ay kartı.
Tek bir kartım kaldı. Onun da zaten askerisi 2,5 milyar falan geliyor.
Yok ben hepsini bitirdim. Bu ay, bu ay bitti.
Allah'a çok şükür kartlarımızı ödedik. Her ay 10 bin lira faiz ödemekten artık iflahımız sikildi. Artık parayı bulmamız lazım.
Arkadaşlar kartları ödediğim dediğine bakmayın sadece askeri ödüyor. Askeri de diğer karttan nakit avans çekerek ödüyor.
Faiz.
Yani borç ödemiyor aslında.
Tamam işte.
Onu da diğer karttan nakit almak çekerek
Abi kartlar zaten böyle ödenmiyor mu? <laughs>
Hayır.
Bu taklacı güvercin
Taklacı güvercin edasıyla kriptodan parayı bulur, bulmak isterken.
Dışarıda hava nasıl?
dışarıda hava yanıyor.
Ee, abi biz Bitcoin'e 20x long işlem açtık.
Tamam.
E, likidasyon seviyemiz 82 bin miydi?
Aynen öyle bir şeydi. 82.365 miydi? 82.400 müydü neydi?
Abi stopu da çizgilerimi çektim ben. Şey gibi Mahsun J gibi. Kardeşim senin de için buradan bir çizgi çekeyim.
Onu Mahsun J yapmıyor. Mahsun Karaca yapıyor kardeşim.
Mahsun J yapmıyor mu?
Yok kardeşim ya Mahsun J'de öyle bir şey. Mahsun J'de sadece orospuluk var. Sadece kahpelik var. Mahsun Karaca şey o kendi YouTube kanalında yaptı o videoyu. Kardeşim senin içine bir çizgi çekeyim.
Evet.
Evet arkadaşlar hangi
Öyle edasıyla bir tren çizgisi çekip tren çizgisinin altına sarkmadığını görüp tren çizgisinin bulunduğu yerden bir long işlem açmış bulunmaktayız. Ee, 100 dolarlık. <laughs> Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız. Yakında KYK, KYK'yı da ödeyemezsem şaşırmayın.
Amına koyayım 100 dolarla tarih oluyorsan senin gibi adamın da amına koyayım. 100 dolar kaç para yapıyor ya? 4200 lira mı yapıyor?
Evet.
4200 lirayla tarih olan adamın da arvadını diyeceğim şimdi olmayacak. Amına koyayım ya.
Abi olmaya da bilirdi. O kadar paranın olmadığı günleri hatırlıyorum ben.
Ya oğlum sen 100 lirayı götünü de satılmazsa devam edersin ya.
Yakında köprü altında durmaya başlarız.
Oğlum
Ya şu videoya bir gel ya.
Aşağı ineyim.
Bir insan 4200 lirayla nasıl tarih olabilir? Yani 4200 TL kaybedip nasıl tarih olabilirsin?
Ee, e, şeyin başında videoya girmeden önce Turan'la hesap kitap yapıyoruz. Kanka diyorum işte 10 bin lira atsam bir longa. İşte şuradan çıksam kaç para kazanırım? Şuraya düşse ne kadar gider?
Ya şimdi şöyle bir durum var.
Bu minimalde.
Sen 4200 lirayı 8400 lira yaptığında tarih yazıyor. 4200 lirayı sıfır yaptığında tarih mi oluyor?
Evet. Abi 20x long kaçtık.
Çok ince bir çizgi.
%5 yükselmesi lazım. Ortalama Bitcoin'de de %5 kaç yapar?
Alo. Efendim.
4, 4 8 kere 5
Ne bilmiyorum sen ne yapıyorsun?
Ağzını ağzını aç, ağzını burnunu kapatır zorla yediririm.
44 bin dolar falan yükselirse Allah bereket versin.
Gel lan buraya.
Alo.
Sen önce al şunu ağzına.
Ver abi.
Tamam tamam geliyorum hadi.
Gel gel.
Yok ya videoda taciz gözükeceğiz ya.
Gel gel. Ya gel şuradan. Ha, Turan'ın da ağzına verdik arkadaşlar. Bu anın ölümsüzleştirilmesini istiyorum.
Kesmeyeceğim. Kesmeyeceğim.
Kesme.
Canlı yayınlara ne zaman gelmeyi düşünüyorsun?
Bu zaman.
Ağzını konu... Aa, amına koyacağım senin ama ha. Ben burada sinir stres içindeyim. Evet Turan video sende. Dur kulaklığı da bırakayım. Konuş.
Çilekli lollipop.
Karpuzlu lollipop. Ekranı göstereceğim. Telif yiyeceğiz.
Şu kolları görüyorsunuz mu arkadaşlar? Of.
Ya lanet.
Birazcık müzik du- duysunlar, öğrensinler.
Sebep?
Bu video şimdi 100 abone özel bir video mu?
100 abone özel abi. 100 abone olduk artık. 101 abone.
101 abone özel videomuz yayında.
Evet. Şey gibi 100 aboneye teşekkürler videosu yapalım mı? Zaten ikisi burada. Biri benim hatun.
Şuradan şey, Turan'ın ayaklara zoom yap. Ayakçı olanlar varsa ayak fetişi olanlar mutlu olsun.
42 numara.
Ya yeter ver şunu ya.
Dur lan azıcık dinlesinler ya. Dinlemesinler mi?
Dinlemesinler kardeşim telif yiyeceğiz ya. Zaten.
Hocam o zaman bir Kara Murat'tan Yok hayır.
Çilekli lollipop açar mısın? Çilekli lollipop açar mısın? Evet video sabote ediliyor. Ya ben burada itibari para sisteminden bahsedecektim ya.
Hiç de ondan bahsetmeyin. Yarım saatten beri 100 dolarlık long açtım. Bir ters yapayım ki.
Ne amına koyayım long açtım, şort açtım, götüme girdi, götümden çıktı. Hani itibari para biriminden nerede bahsettin?
Parayı çıkarttım ya.
E, tamam.
İtibari para birimi.
Ya ben de çıkartayım.
Dolar var mı ya? Dolar üzerinden anlatınca daha güzel oluyor.
Yok ya dolar yok.
Bunun başlığına ne koysam ben?
O cüzdan çok şişkin ama niye? Çok mu para var?
Çok fazla kart var.
ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Şöyle 3, 2 böyle 5, 6, 7, 8 tane falan kart var herhalde ya.
Olabilir. Videonun bir de editi var anası. Daha ben bugünün videosunu yüklemedim. Bu video yarın yüklü olacak. Daha bunların shortslarını keseceğim. Ya bu YouTuber'lık ne zor işmiş ya.
Yapma.
Para lazım.
O zaman mecbursun.
Emmeye geliyor, ne görmeye geliyor.
Yapacak bir şey yok. Garsonluk gibi düşün. Sabah 8, akşam 8 mesaisi.
Para kazansam yaparım. Henüz daha para kazanmıyorum ya.
Kazanın zar.
Neyse.
Öyle yani.
Bak, bak bu adam kendini sıfırdan topladı.
Biz bir yarrağın altına yattık.
Bir gece Kadena'da her şeyini kaybetti.
Ben bir şey söyleyeceğim. Onu harbi onu videoda anlatayım mı?
Memlekete gitti.
Anlat.
Bankadan para yatırıp onu harbi gelince anlatayım.
Al, al al. 5 5 dakikada anlat.
Ben çıkıyorum şimdi. Anlatamam abi çıkıyorum arkadaşlar bekliyor.
5 dakikada anlat ya.
Bekliyorlar beni.
10-11 Ekim çekişinde ne yaptığını anlat.
Banka parasıyla para kazanabilirsiniz. Bu kadar.
Anlıyorum. Sen o 10-11 Ekim'de ama spot'tan aldın değil mi?
İki
Şey almadın. Ee,
hareket
YTD midir?
long açmadın.
YTD 4 günde 10 bin lira para kazandım arkadaşlar. Banka parası benim param da değil. Bankadan çektim, oraya attım. Ondan sonra geri ödedim. Bankada teşekkür ettim. Bu kadar.
Bankaya da 2 günlük faiz ödedim.
3 günün faiz. Herkes kazandı.
Banka kazandı, ben kazandım, herkes kazandı.
200 lira falan bir faiz ödedim. Bu kadar da.
Allah bereket versin. Ben 10-11 Ekim'de böyle ekrana kilitlenip şey taklidi yapıyordum. Ee, neyi taklidi yapıyordum ya? Neyse.
Geri taklidi mi?
Ha, video 8 dakika olmuş. Siktir et boş ver daha fazla çekmeyelim. Bu video buraya kadar.
Boş ver.
Bu video baştan sona boş yaptığımız.
Oğlum kes lan o uygunsuz şeyler var orada.
Yok uygunsuz bir şey yok ya. Uygunsuz bir şey yok ya. Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.